Selamünaleyküm, günaydın. Hayırlı sabahlar. Hobi bahçemizi ziyaret ediyoruz. Bugün hava serin. Dün yanıyordu. Aha. Hıyar da yiyek sabah sabah.
Buyur başkanım. Bak.
Teşekkür ederiz. Kardeşimiz sabah sabah bahçesinde yetiştirmiş olduğu hıyarları.
Ha, hıyar böyle yenir. Buradan geçin bile.
Güzel hıyar. Bu sene bahçenin fazla tadı yok. Kabaklar. Biraz kabaklar canlı. Başka can göremedik.
Niye? Fasulyeyi çek.
Fasulyelerin tadı yok ya bu sene.
Aha.
Yer fasulyeleri. 3-5 tane. Maşallah üzerinde güzel fasulyesi gözüküyor. Demek ki bu sene yer fasulyesi dikmek lazımmış.
Hı. Bunlar da bağlıcan.
Biz markette patlıcan bulamıyor. Arkadaş bahçede yetiştirdi maşallah. Patlıcan. Kim demiş Hollanda'da patlıcan yetişmez diye.
Patlıcan değil, baldırcan.
Baldırcan, patlıcan. Evet, üzerinde patlıcanları var. Aha, biberleri de var.
Hıyarları da çek.
Maşallah biberleri de olmuş. Ama geneli zayıf bahçelerde.
Arif'in domatesleri de çek.
Bu da salatalıklar yaşlanmış.
He, üzerindeki.
Üzerinde salatalık var ama yaşlanmış. Tüm çiçek dolu ve büyümüyor. Hava yağmurlu gitti, soğuk gitti, yaş gitti. Fazla tadı yok. Biberler de böyle. Buradaki biberler. Roka teremiz olmadı. Bu 3 haftalık. Bu ürünlerimiz 3 haftalık. Yağmurdan, soğuktan, yaştan çürümüş. Bu da diğer biberlerimiz. Bunlar da tekten tükten biber vermeye başlamış. Bu soğan da 3 haftalık. 3 hafta ve bir ay mı oluyor? 3 hafta. 3 hafta bir ay falan. Kabakların güzel çiçekleri var ama kabağımız az maalesef.
Bir de şöyle gitmesek Veysel'im abi. Bakımlı bahçeyle bakımsız bahçe.
Buradakiler Polonya üzeri ürünler. Polonya genellikle ağırlıklı. Bunlar Polonya'dan geliyor domatesler falan. Polonyalı domateslerin içine çiçek dikiyor. Böcüklere karşıymış. Yani normal şöyle çiçek dikiyor. Bilginiz olsun. Polonya biberleri. Topak farklı. Zehir mi zehir? Hep aralarında çiçek dikiyor. Yabancı haşerat böcüklere falan önlemek için. Ve de adam domateslere bıdıyor. Bu pırasası.
Buradaki ürünlerin çoğu Polonya. Şimdi de Çin'ininkini göstereceğiz. Bunlar Polonya. Bilmiyorum bu meyveyi bilen var mı acaba? Üzüm gibi. Üzüm değil. Kiraz gibi ne bileyim işte. Üzüme benziyor. Bilya gibi büyüklüğünde biraz şuradan yaklaştıralım şöyle. Tikenli. Dalları tikenli. Bunu bilen ne acaba? Evet. Şimdi de sol tarafta Çinli'nin bahçesini gösterdik. Bu da Şina. Çin ürünleri. Evet, bu Çin. Arkadaşlar şu kabaklar asma kabak. Dalda yetişiyor. Ağaç gibi bu üst tarafında böyle bu sene havadan güzel gitmediğinden yukarı çıkmadı. Bunlar kabak. Evet, şunlar Türk salatalığı. Tabii bizlerden aldılar bunu. Türk salatalığı. Bu Şina ürünü salata gibi bir şey. Biraz yaklaştırayım. Bir tarafı çiçek, bir tarafı fide, bir tarafı yeni çıkıyor salatalıklar. Fasulyeleri böyle bu model yapıyor Şina. Belki yapmak isteyenlere değişik bir fikir, böyle ipe bağlıyor. Bizim gibi değnek yapmıyor. Evet, şimdi sarımsağı. Bu salatalıklar karışık dikmiş bu sene de. Bu salatalıklar bildiğimiz salatalık değil. Bunları yemek olarak yapıyorlar. Çin sarımsağı, Çin salatalığı. Bunları pişirip yiyorlar. Yemek olarak yapıyorlar bunu. Aynı bizim salatalığa benziyor ama biraz daha farklı. Kavunumsu, kabakımsı bir şey, renk şey alıyor.
Bu Mayıs'ta Türkiye'den gelme, Türkiye'den gelen mısırlar. Hoş geldiniz kardeşler, arkadaşlar. Sağ olun. İşte hobi bahçemiz burası böyle. Bir iki bölümü gösterdik. Tabi international <laughs> nane de çok burada. Türk nanesi, marık nanesi. Oradan sonra şuna ne nanesi diyorlar. Bir nane daha var burada. Evet, farklı nane var. Üç çeşit nane var burada. Burada da bir arkadaşımız gece gündüz yatıyor, kalkıyor, bol bol bahçe suluyor. Kolay gelsin beyefendi.
Eyvallah kardeşim, yiğidim aslanım. Ne demişler? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Aynen. Evet, bu kardeşimiz de böyle suluyor. Bu kabak mıydı, salatalık mıydı?
Biri kabak, biri salatalık. Kardeş kardeş geçinip gidiyorlar.
Heh.
Aynı senden ben gibi.
Evet. Salatalıkla kabakmış.
Sen kabak, ben salatalık.
Yani birimiz hıyar, birimiz kabak mı diyor? <laughs> Sınıf fasulyelerin hiç tadı yok. Kimseninkinde güzel bir şey yok. Maydanozların hiç tatları yok. Çilekler, maydanozu. Pancar, kırmızı pancar. Hiç tat yok ya bu sene. Biberlerini, cılız, patlıcanlar. Burada patlıcanlar bir tık daha bizimkilere göre biraz daha canlı. Bu da kabakları. Maşallah kabaklara bak, üst üstüne doldurmuş. Evet. Burada bir farklı arkadaşımızın izinde şu an. Bahçesi bu durumda. Bunda fazla bir şey yapmadı buraya arkadaş.
Domateslerimiz yani kibarcası bu sene hava şartları düzgün olmadığı için pek verimli, sağlıklı bir şeyler alamıyoruz. İnşallah daha vakit var. Bazı ürünleri tekrardan diktik, fasulyeyi mesela. Patates var mı? Çok güzel bir soru. Patates. Hoca senin orada patates var mıydı? Patates. Patates.
Hani orada çok var.
Dur öbür tarafta patates de göstereyim. Arkadaşın var orada.
Benim patatesler soğanı öldürdü kendi
Tamam şurada Hanifi'nin var orada.
Kadir. Benim şurada güzelim soğanları öldürdü patates.
Patateslerimiz şunlar. Ya biz normalde patates dikmiyoruz ya. Arkadaş öyle de patates dikti. Fazla yaklaşamadığımdan biraz zoomlamak zorunda kalıyorum. Ben şu taraftan deneyelim. Maşallah kabaklar vermeye başlamış. Marullar.
Ne dedin Kadir bu?
Patates, patates.
Yok yok. Hey. Görüntü görüntü.
YouTube'u.
YouTube'da mı yayınlıyor?
Evet.
Şu arka taraftaki de bakla onlar.
Hangisi?
Bak arkada var ya şu seranın yanında. Patatesin arkasında ya.
Ha şu patates, şurada bakla.
Bizim orada eşek baklası derler.
Eşek baklası.
Sağa dön kıvır biraz. Elmayı çek, elmayı çek.
Tamam.
Öbür taraf, öbür taraf.
Tamam gördüm.
Hanifi'nin elma, benim incir.
Şu arkadaşın elması ne bize yediriyor ne kendisi yiyor. Kuşlara yediriyor.
Bu da Hatay inciri. Ha bak.
Evet. Şu da incir.
Hatay inciri bu da.
Hatay inciriymiş. Kayseri değil mi lan?
Yok.
Şu da erik.
Erik. 5.
3-5 tane eriği vardı, vermedi. Arkadaş bize de yedirmedi.
Yedik, yedik, yedik. Biz yedik. Aha bu da elma.
Yemişler. Erik yedi, biz ne yedik? Kiraz yedik la.
He.
O kadar elma <laughs> ağacında bir tane kalmış elma.
Onu da kuşlar yiyecek.
Herkes rızkını kısmetini yer ha.
Allah.
Arkadaşlar izlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Hobi bahçemiz kısaca genellikle böyle bir şeydi. Hayırlı cumalar olsun. Allah'a emanet olun.
Nasıl olduysa.
Görüşmek üzere. Selamlar. Hoşçakalın.
Senin bunlar kırılacak Kadir. Fazla yukarı gitmiş. Şimdi şu tarafa.
Ya nasıl? Kendisi büker kafasını.
Yok yok, şöyle şöyle yan tarafa şöyle gitsin.
Bak işte kafana göre takıl.
En azından bak hala. Kırılmaz bakayım fasulye oldu meydana çık. Şu da öyle gitmiş.